Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yepyeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün başta da gördüğünüz üzere serimiz efendim Lüksemburg olacak. Avrupa'nın bağrında yetişmiş ufacık bir ülke olan Lüksemburg, batısında Fransızların tehdidi altında, doğusunda Almanların, kuzeyinde Belçikalıların tehdidi altında ve biz bu ufak medeniyeti Avrupa'nın en güçlü devleti haline getireceğiz. Tabii ki o Avrupa bizim için küçük kalır. Sadece Avrupa değil, dünyanın en güçlü devleti haline getirmeye çalışacağız efendim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Ayrıca hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Sohbet edecek bir yer arıyorsanız da videonun açıklama kısmındaki linkten Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Yukarıdaki ünlem tuşundan da ikinci kanalıma da abone olabilirsiniz. Bilmeyenler varsa ikinci kanalım da var, oraya da video yüklüyorum. Şimdi Lüksemburg'u seçtik, oynaya basıyoruz bakalım. Başkanımız saygıdeğer kimmiş? Xavier Battle abimiz. Bakalım bu abimiz de dünyanın en güçlü ülkesini şekillendirmeye, kurmaya başlayalım. Lüksemburg teknolojide gayet güzel bir seviyede başlıyor oyun ayarladığı şey olarak ve gayet bizim için avantajlı bir ülke. Nüfus artışına abanacağım. Full oyun boyunca nüfusumun artmasını istiyorum çünkü nüfus oyundaki bizim için en önemli etmen ve aynı zamanda da ekonominin de hızlı bir şekilde büyümesini istiyorum dostlar. Ekonomi de bizim için çok önemli ve aynı zamanda da şurada araştırma diye bir şey var. Onun da yine bizim için önemi büyük. Araştırmayı da vereceğiz. Biz medeniyetimizi böyle inşa edeceğiz efendim. Şimdi plan ne? Plan direkt saldırmazlık paktları atmak abicim şu devletlere. Kendimizi acındıracağız. Kendimizi onlara sevdirmeye çalışacağız ve ardından Belçika devletini yutmaya çalışacağız. Charles abimizi bakalım hızlı bir şekilde yenmeye çalışacağız. Bizimkinin bir özelliği var. Nüfus artışı, ekonomi büyümesi, %1'lik bir bonusları var. Teknolojilerimizi verdiğimize göre gayet güzel. Biz de diğer devletler gördüğünüz üzere hemen saldırmazlık paktı imzaladılar. Çok sevindik buna, kendilerine tebrik ediyoruz bundan dolayı. Lüksemburg devleti dünyadaki barışı simgeler. Şuradaki ufacık topraklarıyla tabii ki İsviçre değil biz simgeleriz abicim, öyle bir şey yok. İsviçrelilere de zaten bunu söyledik bizim simgelediğimizi. Şimdi şurada bir Charles abimiz var. Bu abimizin devleti büyük, güçlü ancak bizim kadar değil. Lüksemburg şehrine yapacağımız yatırımlar sonucunda gelirimizin hayvani bir şekilde artmasını sağlayacağız. Ve ardından da bu Charles abimizin medeniyetini kendi topraklarımıza bağlayacağız inşallah efendim. Lüksemburg devletini şöyle görüyorsunuz. 9000 ekonomisi olan bir devlet. Şu an tek şehir olduğum için sadece buraya baksam ülkemin tamamını zaten görebiliyorum. Ve biz bu şekilde abicim ülkemizi kalkındıracağız, güçlendireceğiz. Bizim saldırmazlık paktlarımız devam ediyor değil mi efendim? Devam ediyor ama onları bir tazeleyelim hemen. Hemen efendim biraz daha tazeleyelim. Tazeleyelim. Daha da güzel bir pakt yapalım kendi aramızda. Mükemmel.
Paramı biriktiriyorum ve paramı biriktirerek Lüksemburg şehrine yapacağım yatırımlar sonucunda artık Lüksemburg devleti daha da medeni, daha da güçlü, daha da büyük bir devlet olacak ama şurada bir Charles abinin, Belçika'nın şurada bir hani askerleri var. Hocam onları bir çeksek hani. Ben sınırımda asker görmesem daha iyi olabilir benim için. Hocam niye sınırımda benim asker tutuyorsun? Ben şey miyim yani, sen, biz düşman mıyız hocam? Niye bizim sınırda askerlerimiz var? Şöyle saldırmazlık parkları da yapalım hemen. Hemen yenileyelim abicim parklarımızı. Hani Charles abi biz seninle düşman değiliz. Biz iki dost, iki medeni, iki büyük ülkeyiz. Tabii ki ben daha büyük bir ülkeyim ama hani sen de az buz bir şey değilsin yani. Yine az çok sen de büyük bir ülkesin yani ama şu sınırımda bu askerler benim pek hoşuma gitmedi. Aha, Alman dostlarımızla Fransız dostlarımız arasında bir savaş çıkmış ve Alman dostlarımız Fransız dostlarımızı ezip geçiyor. Efendim İspanyalı dostlarımızla da birlikte yine ezip geçmişler. Güzel, hoşumuza gitti. Çek Cumhuriyeti de buradan Almanlara dalmış. Güzel. Peki biz buradan eğer Çek Cumhuriyeti birkaç Fransız toprağı kurtarırsa biz de oradan Fransızlara saldırırız. Ve büyük bir ekonomik güç olabiliriz bence Fransa topraklarını elimize geçirirsek. Avrupa'da kartlar yeniden dağıtılıyor. Almanya burada epey güçlendi. Fransa'yı ortadan ikiye böldüler. Şuraya bak. Macron abi ne yaptılar sana? Sana kıydılar mı abi? Abi sana kıydılar mı? Almanlar bir de oha. Kardeşim bunun adı Angela Merkel mi yoksa malum şahıs mı? Yoksa yani ismi başka biri mi? Yoksa Adolf Merkel falan mı yani? Bu ne oğlum dünya? Avrupa'ya ne yapıyorsun sen? Adam Avrupa'da kartları yeniden dağıttırıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz adam değil hanımefendi. Kartları Avrupa'da yeniden dağıttırıyor ama dağıttırmasa sanki bir daha bir iyi olurdu. Sanki daha bir iyi olurdu abi. Artık nüfusumuzun biraz gelişmesi gerek. Lüksemburg olarak neredeyse Belçika'nın gördüğünüz üzere arkadaşlar ekonomisini tek toprağımızda yakalamış olacağız. Az kaldı ama biraz nüfusumuzun artması ve ardından da halkımızın daha çok sayıya ulaşması lazım. Ve bunun akabinde de Belçika devletine tabii ki de savaş değil özgürlük getireceğiz. Bizim biliyorsunuz ne kadar abi hastalıktan abi nüfusum zaten yoktu. Hastalık bir geldi. Ülke öldü anasını satayım. Kim çıkardı bu koronavirüsü birader? Birader şu koronavirüsü kim çıkardı? Bu ne? Bu ne? Ülke öldü. Oğlum 11.000 adam öldü. Ülkenin yarısı öldü. Kardeşim ülkenin yarısı gitti. Lan oğlum ülke öldü. Ülkenin nüfusu kalmadı lan. Lan ülkenin nüfusu kalmadı. 5800 kişi kaldık. 15.000 kişi öldü. Lan. Lan ne oluyor? Lan 300 kişi kaldık. Lan 80 kişi kaldık. Lan 6 kişi kaldık ülkede.
Evet. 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 <laughs> Ne oluyor? Bu ne? Oğlum Belçika'nın da nüfusu kalmadı. <laughs> Adamın 700 nüfusu kaldı. <laughs> Koskoca Fransa'nın nüfusa bak. 4500 nüfusu kaldı. İngiltere'nin kaç? Göremiyoruz bunu tam. Evet arkadaşlar. Bir serinin daha sonuna geldik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Abi. <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne? Bir dakika. Bir dakika, hastalık nerede? Şuradan hastalığa <laughs> bakmam lazım. Biz Allah'tan kurtulduk. Daha kurtulamayanlar var. Neyse dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> Bir serinin daha burada sonuna geldik. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı aşağıdan unutmazsanız sevinirim. Bu ne abi? <laughs> Bu ne abi? Belçika'nın da nüfusu kalmadı, benim de kalmadı. Ben şimdi bu toprakları fethetsem ne olacak? 1000 nüfusla ne yapayım ben? Hadi ben de 300'üm, bu da 700. 1000 nüfusla ne yapacağım oğlum ben bunu alsam? Evet, güzel seriydi. Bu kadar da yeter. Evet, tek bölümlük güzel bir seri oldu ama başka bir Lüksemburg serisi yapacağım tabii ki. Bu bir harbiden oyun boyunca yaşadığım en tuhaf şey olabilir. Bunun da videosunu da kanala yükleyeceğim. Sizin <laughs> yorumlarınız ne bu konu hakkında arkadaşlar, lütfen belirtmeyi unutmazsanız sevinirim. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım. Vallahi tuhaf oldu. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bu ne oğlum, ülke gitti.